Gördüğünüz gibi bölgemizin en önemli değerlerinden olan ve yaklaşık 50 yıldır bölgemize hizmet veren Balcalı Hastanesi, Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi maalesef kaderine terk edilmiş durumda, incin top oynar durumda. Ülkemiz, bölgemiz ve kentimiz için 6 Şubat tarihi büyük bir yıkıma ve felakete neden oldu. O deprem felaketi ise bizim hepimizi derin bir acıya boğdu. Yaraları sarmak için herkes seferber olurken 21 Şubat tarihinde bölgemizin ve ülkemizin en önemli eğitim ve sağlık kurumu olan gördüğünüz gibi Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi'nin boşaltılması kararı duyuruldu. Gerekçesi ise depremde zarar görmüş olmasıydı. Burası yaklaşık 50 yıldır hizmet veriyor. Açıldığı günden bu yana on binlerce hekimin yetiştiği, tıp öğrencilerin ve asistanlarının eğitim gördüğü, yıllık 1 milyona aşkın hastanın tedavi olduğu çok önemli bir yerdi. Ancak hiçbir yetkili kimse buranın akıbetiyle ilgili doğru düzgün bir şekilde kamuoyunu bilgilendirmedi ve kimse buraya sahip çıkmadı. Yatak sayısı 1400'den 200'e dek düşürüldü. Eğitim ve sağlık hizmeti aksayan öğrencilerin ve sağlık emekçilerinin yuvasız bırakıldığı Balcalı'da sorunlar çok büyük. Boşaltma kararının üzerinden yaklaşık 5 aydan fazla zaman geçti. Ortada hala burasının yeniden eğitime, yeniden hasta tedavisine yönelik faaliyete geçmesine yönelik hiçbir iz yok. Güya Balcalı ile ilgili çözüm üretilecekti. Ancak buna rağmen gelişme olmadığı gibi Balcalı Hastanemiz kaderiyle baş başa bırakıldı. Bölgenin insanları olarak ülkemizin ve kentimizin en önemli değerini savunanlar olarak bu duruma kayıtsız kalmadık ve kalmayacağız. Adana zaten sağlıkta yetersiz yatırımlarla çok zorluklar yaşıyor. Yoğun bakımlarda yer bulamayan hastalar randevu dahi alamıyor. Tetkik ve tahlillerini bile yaptıramıyor. Neredeyse bir yıl sonrasına randevular veriliyor. Balcalı Hastanesi'nin önemi bu süreçte bir kez daha ortaya çıktı ve görüldü. Balcalı Hastanesi çok önemli bir değerimizdir. Bizim göz bebeğimizdir. Onu koruyup yaşatmak hepimizin görevidir. Biz varız. Buradan tüm Adana kamuoyuna ve tüm ülke kamuoyuna ve ülkedeki iktidara sesleniyorum. Balcalı Hastanesi'ni yaşatalım.